Avuç içleriniz açık olsun meditasyon halinde. Hissedin. Baş melek Japiel. Baş melek Japiel. Seni şu anda aramıza davet ediyoruz. Ve bu gruptaki herkesin mavi tozunla temizlenmesini ve aydınlanmasını istiyoruz. Bu odadaki herkesin aurasını başından aşağıya mavi tozunu ek. Avuçlarınızın mavi tozla dolduğunu göreceksiniz. O mavi ışık başınızdan aşağıya akıyor. Derin bir nefes alın ve kabul edin. Gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, nasıldı? Nasıl hissettiniz?
Çok güzel. Çok güzel. Şu enerji aktı.
Herkes hissetti mi?
Evet. Enerji aktı şu avuçlar için.
Hı. Bu akmayan var mı?
Ben hissetmedim.
Bir dakika.
Görmedim.
Akmayana, hissetmeyene el kaldırsın.
Ben de çok hissetmedim.
4 kişi. Geri kalan herkes hissetti mi?
Evet, hissettim ben.
Güzel. Başarılı. Şimdi baş melek Japiel'in veyahut da diğer meleklerin enerjileri yüksek frekans enerjiler olduğu için belli bir noktanın üzerinde +1, +2 şeklinde, -1, -2 şeklinde bu 10'a kadar gider, bu 10'a kadar gider. Burada belli bir seviyeye siz gelmeden melekler size temas edemiyor, dokunamıyor olabilir. Yani burada kendinizi birazcık daha geliştireceksiniz demektir. Ya da sonradan geldiniz. Yani atmosfere katılamadınız ya da buradaki birlik enerjisine katılamadınız. En son girdiniz odaya. Ondan da olabilir. Öyle değil mi?
Benim ellerim buz gibi oldu ama.
Evet,
Acaba ondan çok buz gibi oldu. Bir anda soğudu. Yani belki de geldim ben çok şey.
Mavi enerji soğuktur zaten.
Aa, ondan o zaman.
O zaman gelmiş.
Buz gibi oldum şu anda. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık bolluk kliniği yapalım. Kısa bir sizlerle bolluk çalışması yapacağız. Hepimiz hayatımızda bolluğu istiyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Yine dün akşamki konuştuğumuz konu gibi hep bolluğu isteriz ama ellerini açarsan çok iyi olur. Bağlamayın, hiçbir zaman ellerinizi bağlamayın. <coughs> Kadim insanların hepsinin eski resimlerine baktığınız zaman böyledir. Buradan hatta böyle bir bez geçirirler. Bahaneyle onu tutuyormuş gibi gözükürler. Ama hep böyle avuçlar açıktır.
Hepimiz bolluk istiyoruz. Hepimiz yaşamda mutluluk istiyoruz. Temiz, güzel, yüksek deneyimler istiyoruz. Tabii ki bunun kökü bolluğa dayanıyor. Ama bizler bolluğu çok çekmeye çalıştıkça bolluk hep bizden uzaklaşıyor gibi oldu değil mi şimdiye kadar? Sanki yakalamak zor gibi oldu, öyle değil mi? Gerçek egemen liberal bolluğu yakalayabildiniz mi? Burada yakalayabilen var mı?
Yok.
Ben varım. Sen de varsın, süper.
Ben de öyle hissediyorum.
Hissediyorsun, sen yeni geçtin çünkü kamptan sonra. Bakın bir kamptan sonra 3-5 ay içerisinde egemen bolluğa geçen bir insan var aramızda. Şimdi gerçek bolluk rahat olmaktan, radikal olmaktan geçer. Relax olmaktan geçer. Şimdi burasını bir havuz olarak algılayalım. Biz bir havuzun kenarındayız. Bu da 1 milyon dolarlık bir çek. 1 milyon dolarlık çeki buraya havuzun ortasına koymuşlar. Burada duruyor. Şimdi kural diyor ki, evren kuralı, sistem, ilahi sistem diyor ki havuza girmeden o çeki alman lazım. Alırsan diyor sen milyonersin. Bolluk, bolluk içerisindesin. Havuzun kenarındasın ama havuza girmeyeceksin. Ne yaparsınız? Otomatikman insan beyni hemen suya böyle bir, değil mi? Kendine doğru çekme eğilimi. Bilinçaltı diyor ki dalga yarat, kendine doğru çek onu. Suyu çek, o da gelir diyor, değil mi? Hemen herkes otomatikman bunu yapıyor. İşte siz de bunu yapıyorsunuz yaşamda. Hemen paraya doğru koşuyorsunuz. Hemen daha çok para istiyorsunuz. Aslında dalga yaratıyorsunuz. Yarattığınız dalga da onu daha çok ileri gitmesine vesile oluyor. Şimdi burası bir havuz. Burada bir bolluk var. Siz bu bolluğa bu kıyıdan elinizi çarpıyorsunuz da suyu kendinize doğru çekmeye çalışırken buradan yeni bir versiyon yaratıyorsunuz. Dalga versiyonu, bunun daha ilerilere gitmesine vesile oluyorsunuz. Yaptığınız bu oluyor. Oysa buradan öyle bir manyetik yaratırsın. Huşu içinde yarattığın manyetik güçlü olur. Yine bu havuz. Bu tarafı gören var mı aşağısını? Göremeyen var mı? Herkes görüyor mu? Yine burada bir çek. Yine burada sen varsın. Bu sefer burada öyle bir meditatif halde olursun ki huşu içinde olursun. Egemen mutlak alandan olduğunu fark edersin. Engin bir yeni düzeyde olduğunu fark edersin ki kundaliniz uyandı. Öyle bir hayata güvenle bakarsın ki o güvenle hayatta nefes alırken manyetiğin öyle bir güçlenir ki buradaki her şey bana doğru bir çekim İçerisine girer ve bana doğru gelir. Ve bu çek bana doğru böyle yürümeye başlar. Ve ben bunu zihnimden yaparım. Çünkü güçlü manyetik olduğunu bilirim ve bana doğru çekildiğini bilirim. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl oluyor? Hemen bunu sizin sebep sonuç ilişkisi arayan o insansı beyninize anlatmam gerekiyor. Herkes bu şekilde olduğu için. Dünyamız ay. Dünyamız daha büyük olduğu için dünyamızın etrafında yayılan bir manyetik alan var. Ayın da etrafından yayılan bir manyetik alan var. Bu manyetik alan daha büyük olduğu için, ayınki daha küçük olduğu için ay dünyaya çekiliyor, öyle değil mi? Ve dünyanın etrafında tavaf ediyor ve çekim alanından kurtulamıyor, öyle değil mi? İşte bizler de böyleyiz. Benim bir manyetik alanım var ve benim yaydığım bu manyetik alan öyle bir güçleniyor ki bu gücü azaltan kuşku, kaygı, tasa, endişe, problem, sinir bozukluğu bunu azaltır. Engin bir yeni düzeyden relax bir yaşama bakmak bu manyetiği çoğaltır. Rahat olmak, özgüvenli olmak bu manyetiği çoğaltır. Güçlendirir. Ayakların üzerine sağlam basmak, dik bir omurgayla rahat olduğunu hissetmek, hatta kanatların açıldığını hissetmek, ayaklarının yere basmadığını hissetmek, cinsel yaşantının mutlu olması, cinsel enerjiyi doğru kullanman gibi gibi bir dolu buradaki yaptığımız çalışmaların hepsi bu manyetiği çok güçlendirir. Peki, X piyasadaki insanlar, onların manyetiği sizce bu kadar mı? Değil. Peki bize bolluğun gelmesi için X piyasadaki insanlara ihtiyacımız var, öyle değil mi? Realitede yaşayan normal insanlara ihtiyacımız var. Onların manyetiği bizimkinden daha küçük olduğu için onlar ay gibi oluyor, biz de dünya gibi oluyoruz. Ve bizim çekim alanımıza doğru çekiliyorlar. Peki bunu yapmak için sürekli bir şey fark ettiniz mi? YouTube kanalı aç diyorum. İşte kitap yaz diyorum. Yani insanlara ulaşacak ve insanların seni görmesini sağlayacak beynin aradığı, dünyanın, realitenin aradığı sebep sonuç ilişkisini yaptığınız takdirde kapıyı açtığınızda o zaman bolluk sizin kapınızdan içeriye girer. Yoksa siz sebep sonuç ilişkisini yapmadan kapıyı açtığınızda orada bir çuval para bulamazsınız. Çünkü beyin realitede sebep sonuç ilişkisi arar. Bir YouTube kanalı açarsın, bu sebep sonuç ilişkisini tamamlamıştır. Patlar, milyonlarca abonesi olur, 600 bin lira para kazanır. Bunu yapan Türkiye'de kaç tane çocuk var? Hem de genç çocuklar. Enes Batur. Oyun videosu yapıyordu. Helal olsun, takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Tamam, soytarıca konuşuyordu. Çocukça bir sürü kelimeleri vardı. Eyvallah ama hep hangimiz çocuk olmadık ki? Hangimiz çocukça şeyler yapmadık ki? Bugün yeri geliyor biz bile yapıyoruz.
Yani kulp takmaya çalışmayalım, başarısını takdir edelim. Ve bu şekilde sizler de ama YouTube olur, ama insanlara ulaşmak için kitap olur, ama söz yazarı olur, film yazarı, dizi oluşturan bir senaryo ya da bir şiir. Olamaz mı arkadaşlar? Hatem başladı kitap yazmaya. Sen mesela YouTube kanalı oluşturdun. Üstüne düşeceksin. Her hafta oraya sabit standart video atacaksın. İşte sen kitap yazmak istiyorsun. Sebep sonuç ilişkilerini oluşturduğunuz takdirde arkadaşlar, ister fabrikanız olsun, ister büyük bir şirketiniz olsun, siz başında durmadığınız sürece işlemiyorsa sen zengin değilsin. Ben bunu fark ettim. Sen işin başında değilken, sen dünyayı geziyorsan, başka başka ülkeleri gezerken arkandan pasif gelir olaraktan akarın geliyorsa sen dünyanın en zengin insanlarından bir tanesisin. Pasif gelir sahibiysen. Şimdi buna bir örnek göstereyim. Pasif gelir nasıldır? Hilton Oteller zinciri. Adam Hilton Oteli'ni kurmuş, arkasını dönmüş, pasif gelir oradan geliyor ona. Ikea'nın sahibi kurmuş hikaye sistemi. Marangoz sistemini artık demonte yapmış. Dünyanın her ülkesine de göndermiş. Müdürlerini de başına koymuş. Adam yelkenliyle dünya turu yapıyor. Arkasından hesaplarına bakıyor. Yapmış 1 milyon dolar, yapmış 10 milyon dolar. Adam buna bakıyor. İşte bakın, gerçek zenginlik budur. Gerçek özgürlük, gerçek liberallik budur. Bolluğu anlamanız için, ufkunuzu, vizyonunuzu genişletmeniz için söylüyorum size bunu.
Şimdi ben bolluk bereketi o kadar mesela yoğun yaşayanlardan biriyim ki ona yüklediğim anlamla olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani bolluk ve bereket paranın aslında miktarıyla ilgili ya da parayla ilgili bir durum değildir.
Değil, kesinlikle değil.
İhtiyacın olan her neyse her şeyi hayatına çekebilme durumudur. İşte geçenlerde bunu ben mesela çok sık yaşıyorum. Evde mesela canım kavun istedi ama ben o kavunun bana geleceğini biliyorum. Yarım saat sonra kapı çaldı, komşum bana kavun getirdi. Şimdi bundan daha büyük bir zenginlik olabilir mi benim için o an? Çünkü istediğim anda, istediğim şekilde her şeyi kendime çekebiliyorum.
Aynen öyle.
Ve bu çok keyifli bir şey. Yani hani bolluk bereket demek sadece parayla alakalı olan bir durum değil. İhtiyacın olan her şeyi kendine sahip olmakla.
Şimdi herkesin fokuslandığı bir olgudan bahsediyoruz. Tabii ki onlar ufak tefek şeyler.
Hı hı.
Onlar artık garnitür gibi zaten, meze gibi zaten geliyor hayatımıza. Zaten gelecek.
Yani ben onu evet çok diğer mesela çok büyük konularda da zaten onları çekebiliyorsun.
Tabii. Tabii. Ama şimdi herkesin yaşantısını kavundan çok daha ziyade hayatını güzelleştirmeleri gerekiyor. Ve hayatını liberalleştirmeleri gerekiyor. Şimdi bize şu öğretildi.
Sigortan olacak, SSK'n olacak, güvencen olacak, devlete sırtını yaslayacaksın. Hep bize atalarımız böyle gösterdi. Yakınlarımız o diyor, <coughs> devlet memuru olmayana ev bile vermiyorlar. Mesela. Öyle değil mi? Devlet memuru kefil istiyorlar. Artık sistem değişti. Bizler pasif gelire sahip olmalıyız. Pasif gelir bolluğuna sahip olabilmek için ne gerekiyorsa hepiniz vizyon oluşturup bunları yapmalısınız arkadaşlar. Sebep-sonuç ilişkisini oluşturmalısınız. Birazcık kıtlık bilgisini sigorta, garanti, SSK, hayatı güvence altına alma bilgilerindense birazcık beynimize bunları, hücrelerimize bunları kaydetmemiz gerekiyor. O zaman hayata çok daha güler yüzle bakmaya başlıyoruz. Düşünsene, sen dünya turu yapıyorsun, bir yelkenli almışsın, arkandan hesabına paralar yatıyor. Sen diyorsun acaba ben Montenegro'ya mı gireyim, yoksa Milano'ya mı gireyim, orada bir 5 yıldızlı suite'de mi kalayım diye onun kararını veriyorsun. Artık bu yaşamak böyle bir şey. Deneyim, sizler deneyim yapacaksınız. Gerçek Şambulu, gerçek spiritüelist, gerçek mistik enerjileri kullanan insanlar hayatın en yüksek deneyimlerini kullanabilenlerdir. Eğer hayatın en yüksek deneyimlerini kullanamıyorlarsa gerçek mistizmi kullanamıyorlardır demektir.